Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğimi fark ettim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi o hareketin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Instagram'dan fotoğraf paylaşmıştım. Çoğu kişi bana o hareketin nasıl yapıldığıyla video çekmemi istedi. O hareketi yapmak için Kuromi evine ihtiyacınız var. Şimdi Kuromi evimi çıkarıp size nasıl yaptığımı göstereceğim. Kuromi evimizi çıkarttık. İçeri girelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi iksirlerin olduğu yere gidelim. Gördüğünüz gibi iksir yapmak için malzemeler var. Bizim mor, yani arkamdaki iksire ihtiyacımız var. Hemen bir tane alalım. Burada 3 çeşit var. Biz mantar olanı kullanacağız. Yapması çok kolay arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi kazanın yanına gidelim. Alttaki mor çizgi dolana kadar karıştırın. Ben karıştıramıyorum. Hehe oldu arkadaşlar. Evet, iksirimiz hazır. Şimdi içelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareketi yaptım. Çok güzel bir hareket. Ben çok sevdim. Etrafında mor ışıklar saçıyor. Hadi bir iksir daha yapalım. Rastgele seçeceğim bakalım. Nasıl bir hareket olacak? Bu da gayet güzel. Ben bir tane daha yapmak istiyorum. Karıştıralım bakalım. Nasıl olacak? Şimşek çakan bulut oldu. Çok güzel. Yağmurda yağıyor bulutan, bunu da çok beğendim. Bir tane daha yapalım. Ben hızlıca yapayım arkadaşlar. İçelim, bu sefer ne olacak bakalım. Bu sefer de yarasaya dönüştü. Son kez aynı iksiri yapalım.
Dışarıya gidelim. Umarım creator olabilirim. Burada creator arkadaşım isminin BerivanXD yapmıştı. İksirimizi içip videoyu bitirelim. Size bu iksirin nasıl yapıldığını gösterdim. Umarım işinize yarar. Arkadaşlar, sizden ricam bu videoyu izleyen herkes abone olup like etsin. Bu video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.